O
Onu içeri getirin.
Sen hayırdır lan?
The safe house is up ahead.
Nerede? O kim lan? Nerede lan?
Geri gel, geri gel.
Bu köprüden uçarken.
Keep pressure on that wound.
Ya.
Yardıma ihtiyacı var, hemen. Onu kaybediyoruz. Şarj ediyorum. 3, 2, 1, temiz.
Oo, Modern Warfare. Ne oluyor lan, bir ses gidip geliyor. <coughs> Allah. Oo, dünya değişmiş.
What's the sit rep on New York? The Russian jamming rigs have neutralized our air support. As long as they maintain air dominance, it's a losing fight. We cannot lose New York.
Bir şeyler diyor.
Are there any special mission units in the area we can request?
Ne diyor? Bir şeyler diyor.
JSOC's got a Delta Force team at Bennett Field.
Bir şeyler diyor ama anlamıyorum.
Call sign Metal.
Overlord, Metal 01 is up on Greenside.
Overlord genelde şey
This is Sandman. Understand we are OPCON to you. Over.
Glad to have you in our corner, Sandman.
bombalayıcı.
The Russians are using electronic countermeasures to jam our comms and guidance systems.
F-16'nın şey işte.
The primary emission tower is on top of the stock exchange.
Geç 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 geç.
I need your
Overlord Overlord bırak geç. Kara sahne.
Frost! Frost!
Buyur orada.
Hadi çıkalım buradan. Aç şu kapıyı şimdi.
Tamam bekle lan. Ne Doğru sağ ol be.
Jammer 500 metre kuzeyde.
Tamam.
Ona bir an önce ulaşmalıyız.
Hadi. Koş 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 koş.
Tüm istasyonlara! Tüm istasyonlara! Burası Blackjack Aktüel. Savaş sariyatı var. Üç nöbetçi kulesi imha oldu. Bölgeye girdi. Fazla seçeneğimiz kalmadı taktiksel. Geri çekilme yaparak diğer mevzilere giriyoruz.
Lan bu. Ses olmasa atma. Lan. Lan siz kimsiniz lan? Kimsiniz oğlum?
Geliyor.
Ha bak. Ne oldu lan? Güzel bir şey. Kutunun içinden mermileri çıktı.
Batıdaki caddeye hadi!
Aynen.
Ateş etmeyin. Anvil takımı geliyor. Vurulan var mı?
İyiyiz.
Şehirdeki son durum nedir?
Ruslar kilitlenmiş durumda. Kıçımızı tekmeliyorlar. İlerleyemiyoruz.
Hava desteği ne durumda?
Henüz bir şey yok. Yön bulma sistemleri bozuk. Sinyal bozucuyu indirmemiz gerek.
Öyleyse ilerleyelim.
Temas! Kuzeyde anıt binasının orada.
Siperdeler. Frost, XM25'i kullanarak göm onları.
Ne var? Sen 25 tane. Aynen bak çeviriyorum ve ortaya basıyoruz.
Hedef bina karşıda. Bastırın.
Tamam şuna işte tek tek sen kimsin? Ay. Hadi gidelim. Allah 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 Allah. O kim lan? Kim lan?
Borsa binasının içinde. Hadi gidelim.
Ay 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 ay. Öleceğiz lan. Tek mermi can kaldı. Ortada ölürsem yani. Ama
Biz lobiyi hallederken alışveriş katını halledin.
çık kardeş.
Anlaşıldı. Metal, hadi başlayalım.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Oo yine.
Temasa saldırın.
Temas mı?
İlerlemeye devam edin.
Öldüm. Ölme.
Koruma ateşi sağlıyorum, ilerleyin.
Dur ben çatıya çıkayım, oradan ineyim. Oo. Adam şöyle.
Yukarı çık, hadi hadi hadi.
Balkondalar.
Nerede adam?
Korkuluklardan atla.
Korkuluk mu? Nerede?
Frost yukarı çık, kıçını kolluyoruz. Devam edin, Jammer ikinci katta.
Ha.
Frost, down that Russian bird.
Abi çatıya çıkmamız lazım.
Yukarıda, sağ taraftaki hedefi al. İki tane daha, iki tane. Ağır ateş alıyoruz. Düşman kuşu düştü.
Ya baba düştü. Menzilini bilirse güzel olur.
Keep scanning your sectors.
Gidiyorum.
Onlar ettik galiba.
Kaç.
Shit, enemy high. Pekala, sıkı tutunun, sola kırıyorum.
Vursak bile ölmedi.
Binanın arkasında, arkada. Frost, can you get a beat on him?
Lan vurdukça ölmüyor ki. Ölsen oğlum. Ölsen oğlum. Lan. Ölsene.